Stilo firması doksan yedi yılında kurulan bir firma, İstanbul firması. E, sektörde e, markalaşmayı hedefleyen bir firma. E, genellikle e, piyasada yatak, baza ve başlık bölümünde e, başarılı olmayı hedefleyen bir firma. E, bununla ilgili birçok e, teknolojiye ayak uydurup da çalışmalarımız var. Teknolojiyi takip eden, e, bütün teknolojiden yer, yararlanan bir firma. E, bununla ilgili ciddi anlamda e, müşteri portföyümüz var İstanbul ve e, Anadolu yakasında. Yeni ürünlerimiz var. Özellikle e, Lena büyüyen bazamız var mesela. E, şu an piyasada hiçbir firmanın yapmadığı bir e, ürün. E, patenti bize aittir. E, bununla ilgili ciddi siparişlerimiz de vardır. E, siparişler alıyoruz. E, diğer ürünlerde yine yatak baza başlık konusunda e, dediğim gibi e, Türkiye'nin sayılı firmalarından bir tanesiyiz. Yataklarda genellikle paket, paket yataklar yapıyoruz. Biz paket yerden yapılan yatakları yapıyoruz. E, tabii Türkiye'de genellikle bonel yay kullanan firmalar var. Biz e, paket yaya ağırlık vermiş bir firmayız. E, konfor bakımından e, çok sağlıklı, e, kullanışlı yataklarımız var. Şu an fuarla ilgili katılım çok iyi e, ve katılımın daha da artmasını bekliyoruz. E, genellikle iç e, ihracata yönelik beklentilerimiz yüksek miktarda var. E, ciddi anlamlarda e, ihracatla ilgili bağlantılar yapmış bulunuyoruz. E,